Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün onuncu sınıf felsefe dersi, ikinci dönem konuları, genel tekrar sınavı ve değerlendirme sorularıyla sizlerle beraber olacağız sevgili öğrencilerim. E, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sevgili öğrenciler, şu anda sorular karşımızdan geçiyor. Arzu ederseniz durdurarak kendiniz de cevaplayabilirsiniz. Birazdan cevapları beraberce yapıp yorumlayacağız. Dilerseniz e, soruları gözünüzle şu anda takip ederek birazdan beraberce çözerken pekiştirirsiniz. İsterseniz kağıt kaleminizi, kitabınızı da yanınıza alın ve e, sorularımızı beraberce çözerken notlarınızı da alın arkadaşlar. Arkadaş çevrenizle de kanalımızı paylaşırsanız çok mutlu olacağım sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi cevaplarımıza geçebiliriz. Ee, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda arkadaşlar noktalı bir yer verilmiş ve burada yukarıdaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş. Arkadaşlar noktalı yere Bursa seçeneğini getireceğiz. Sorumluluk kişinin eyleminin amacını, süreçteki etkilerini ve her türlü sonucunu kabullenmesi, üstlenmesidir. Bu özgür iradeyle birlikte vardır. Özgürlüğün olmadığı durumda bundan bahsedilemez. Dolayısıyla buraya sorumluluk getirmemiz uygun olur. Bursa seçeneğini işaretliyoruz. İkinci soruda evrensel ahlak yasası mümkün müdür sorusuna aşağıdakilerden hangisi mümkün değildir cevabını verir e, sorusu e, karşımızda. Arkadaşlar burada nihilizm e, cevabı doğru cevap. Çünkü nihilistler evrensel ahlak yasasını kabul etmezler arkadaşlar, biliyorsunuz bunlar karşı gelenlerdendi. Sizlerle işlediğimiz videolarda da bunları anlatmıştık arkadaşlar. Ahlak yasası, ahlak felsefesini işlerken ilgili videolarımıza kanalımızdan bakarsınız. Dolayısıyla Denizli seçeneğini burada işaretliyoruz. O zaman birinci sorumuzda Bursa seçeneği sorumluluk kelimesini noktalı yere getiriyoruz. İkinci sorumuzda da Denizli seçeneğini getiriyoruz kıymetli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, bir diğer sorumuzda metinden hareketle diyor, anlatılan Tanrı anlayışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hatırlayın, bu konuyu da işlemiştik din felsefesinde, videolarımız var. Evrenin yaratıcısının Tanrı olduğunu ve Tanrı'nın doğrudan ya da dolaylı müdahale ederek din oluşturduğunu belirtir. Teizme göre Tanrı ezeli ve ebedi olan ve kendinden başka hiçbir güce ihtiyacı olmayan varlıktır. İnsanlar Tanrı'nın kurallarını işaret eden dine inanır. Arkadaşlar burada zaten metinde de değinmiş. Burada Tanrı'nın olduğunu kabul eden, Tanrı'nın doğrudan ya da dolaylı müdahale ederek din oluşturduğunu ifade eden Tanrı inancına biz teizm e, diyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz teizmde Tanrı'nın var olduğu, Tanrı'nın e, müdahale ettiği, e, insanlar e, Tanrı'nın e, kurallarını işaret ettiği, dine uyması gerektiği kavramları teizmin içinde. E, fakat deizm burada belki şaşırtabilir. Deizmde evet Tanrı'nın varlığı kabul ediliyor fakat insanlara müdahale ettiği, insanların uyma gibi bir dine zorunluluğun olmadığı gibi bir ifade vardı. Bundan dolayı arkadaşlar şaşırtmasın bizi. Denizli seçeneği teizm diyelim. Sevgili arkadaşlar gene bir boşluk doldurma e, sorusuyla karşı karşıyayız. E, diyor ki her yapı mimari bir eser olarak kabul edilebilir. Evler, okullar, hastaneler, ibadethaneler ve benzerleri ancak her yapının estetik bir değer taşıdığı söylenemez. Sanat olarak sayılan mimari eserler bir takım ölçütlere göre değerlendirilir. Bu ölçütler orantı, simetri, düzen, denge ve uyum olarak arkadaşlar sıralanabilir. Bu konuda sanat felsefesiyle ilgili bir e, soru arkadaşlar. İkinci dönem yazılılarımıza da hazırlık olsun diye burada sizlere aldım. E, dolayısıyla noktalı yerlere sırasıyla arkadaşlar Ceyhan seçeneği getirildi. Tekrar edersek orantı, simetri, düzen, denge ve uyum arkadaşlar sanat felsefesinin önemli unsurlarındandır. Her yapı mimari bir eser olarak kabul edildiği için evler, okullar, hastaneler, ibadethaneler bunlarda bir orantının, simetrinin ve düzenin, dengenin ve uyumun olması gerekir sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, bu arada videolarımızı tavsiye de ederseniz arkadaş çevrenizde çok mutlu olacağım arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim beşinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi varlık felsefesinin sorularından değildir? Arkadaşlar baktığımız zaman güzellik öznede midir sorusu varlık felsefesinin sorusu değildir. Çünkü güzellik kavramı yani estetik kavramı e, sanat felsefesiyle ilgilidir. Ama diğer şıklar varlık felsefesinin sorularındandır. Evrenin bir amacı var mıdır? Varlığın özü nedir? Tüm varlıkların temelinde yer alan ilk varlık nedir? Var olanlar madde cinsinden midir? Bu sorular varlık felsefesiyle ilgilidir. Fakat Edirne seçeneği varlık felsefesiyle ilgili değildir. Sanat felsefesiyle ilgilidir. Soru altıya bakalım arkadaşlar. Evrenin temel öğesi nedir diye sorulmuş. Bu soru hangi felsefe disipliniyle ilgilidir? Arkadaşlar dikkat ederseniz evrenin temel öğesi nedir sorusu varlıkla ilgilidir. Yani var olmayla ilgilidir. Eğer varlık olmasa evren olmaz. Evren var olduğu için varlık bir öğesi de aranmaktadır, aranmalıdır. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği varlık felsefesiyle ilgilidir. Burada ahlak felsefesi söz konusu değil, sanat felsefesi, siyaset felsefesi, bilgi felsefesi söz konusu değil. Dolayısıyla varlık felsefesiyle ilgili bir sorudur. Bundan dolayı Ceyhan seçeneğini doğru cevap olarak adlandırıyoruz. O zaman beşinci sorumuzun cevabı Edirne seçeneği, altıncı sorumuzun cevabı ise Ceyhan seçeneğidir. Değerli öğrencilerim, kanalımızda felsefe soruları ile ilgili videolarımız mevcut. Her hafta farklı bir konu işliyoruz biliyorsunuz. Bu konularla ilgili videolarımıza muhakkak bir geri dönüş yaparak sorularımıza cevap verebilirsiniz. Ve sekizinci soru. Aşağıdakilerin hangisi bilim insanının özelliği değildir? Evet, bilim felsefesi. Bilim çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz bilgi felsefesi. Burada Edirne seçeneği bilim insanının özelliği değildir. Metafizik sorulara, sorunlara çözüm arama. Arkadaşlar, bilim adamı merak eder, objektif olur, akıl ve mantığa uygun hareket eder, gözlem yoluyla veri toplar, deneye dayanır. Ama metafizik yani fizik ötesi, madde ötesi sorunlara çözüm aramaz. O bunların işi değildir. Soru dokuza gelelim. Herhangi bir bilginin bilimsel olarak kesinliği ortaya konamıyorsa bilim insanları o bilgiye kuşkuyla bakar. Bu parçada bilim insanının hangi özelliği vurgulanmıştır? Sevgili arkadaşlar, burada şüpheci olması, şüphe duyması, yani Bursa seçeneğindeki özellik vurgulanmış. Bundan dolayı B seçeneğini işaretliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bilim insanları tabii ki tutarlıdırlar, mantıklıdırlar, mantıklı olmak zorundadır, objektif olmak zorundadır ve denemekten de vazgeçmezler. Sürekli denerler. Fakat burada bize verilen cümleye göre biz cevap vereceğimiz için Bursa seçeneğini ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Çünkü dikkat ederseniz herhangi bir bilginin bilimsel olarak kesinliği ortaya konamıyorsa bilim insanları o bilgiye kuşkuyla bakar diyor. Kuşkuyla bak bakmak da şüpheyle, şüphe duymayla ilgilidir. onuncu soruya gelelim. Ee, arkadaşlar bu parçaya göre diyor aşağıdakilerden hangisi formel bilimlerden biridir? Bakalım. Olgusal olanın değil, düşünce nesnelerinin bilimine formel bilimler denir. Bunların ortaya koyduğu ürünler doğada gösterilemez. İnsan zihninde bulunurlar. Yöntem olarak da tümden gelim kullanılır. Arkadaşlar bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi formal bilimlerden biridir derken matematik bilimini işaretliyoruz. Adana seçeneği arkadaşlar doğru cevaptır. Çünkü bunların ortaya koyduğu ürünler doğada gösterilemez. İnsan zihninde bulunur. E, yöntem olarak da tümden gelimi kullanılır. Bu da matematiğe uygun bir ifade tarzıdır. on birinci soruya gelelim. Aşağıdakilerin hangisi din felsefesinin cevap aradığı sorulardan biri değildir diyor. Arkadaşlar e, burada e, Bursa seçeneği. Yatsı namazı kaç rekattır? Evet, bu din felsefesinin konusu değildir. Bu direkt dinin konusudur arkadaşlar. Ama dinlerin ortak noktası var mıdır? İman ve inancın farkı nedir? Tanrı'nın varlığı bilinebilir mi? İnanmak bir ihtiyaç mıdır gibi sorular din felsefesinin sorusudur. Ama e, yatsı namazı kaç rekattır? İşte e, Kilisede e, oturma düzeni nasıl olmalıdır? Ondan sonra işte havrada nasıl ibadet edilir? Bunlar din felsefesinin konusu değildir. on ikinci soruya gelelim. Aşağıdakilerin hangisi sanat eserinin özellikleri arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Bu sanat felsefesiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Ee, sanat felsefesi konusuna daha henüz girmedik fakat bu konuyla ilgili de bir ön bilgi olsun diye aldım bu soruyu. Bir sanatçı tarafından meydana getirilir. Evet, belli bir biçime sahiptir. Evet, evrenseldir ve orijinaldir. Evet, sanat eserleri. Fakat ekonomik bir amacı vardır. Yanlış bir cümle. E, sanat eserlerinin ekonomik bir amaçla yapıldığı söylenemez arkadaşlar. Estetik kaygıyla yapıldığı söylenebilir. Dolayısıyla Edirne seçeneği yanlıştır. on üçüncü soruya gelelim. Alfred de Musset, büyük sanatçıların vatanı yoktur diye bir söz söylemiştir arkadaşlar. Bu sözle sanata dair vurgulamak istenen temel fikir nedir arkadaşlar? Arkadaşlar bu söz sanatın evrensel olduğunu, yani sanatın evrenselliğini ne yapmaktadır? İçermektedir. Çünkü arkadaşlar bir sanat eseri evrensel olmalıdır. Yani herkes o sanat eserinden etkilenebilmelidir, etkilenmelidir ve o etkiden dolayı içinde, zihninde bazı çağrışımlar oluşmalıdır. Dolayısıyla eğer etkilemiyorsa insanları ona bir sanat eseri demiyor. Bu açıdan Alfred de Musset'e ait bu söz Adana seçeneğini, yani sanatın evrenselliğini içeriyor. Sevgili öğrencilerim, bir iki klasik soru da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu son üniteyle ilgili klasik sorular. Robotların bilme ve akıl yürütmesi ile insanın bilme ve akıl yürütmesi arasında nasıl bir bağ bulunmaktadır? Gene bir başka soru, robotlar da kendi kendilerine araştırma yapıp bazı kavram ve terimler oluşturabilir mi? Ve bir diğer soru da robotlar sağduyu ve vicdan sahibi olabilir mi? Bir diğer soruda da yaşananlara iyi kötü, güzel ve çirkin gibi değerler verilebilir mi? Nasıl verilir? Bunlar üzerinde cevaplarınızı veriniz diye hocamız sorabilir. Bunları da son üniteyle ilgili olarak sizlerle paylaşmış olayım. Tabii bu konuları derste de işleyeceğiz. E B A videolarımızda işleyeceğiz. Bu soruları o zaman da cevaplandıracağız. Şimdiden siz bir beyin fırtınası yaparak cevaplarınızı veriniz isterseniz. Sevgili öğrencilerim, böylelikle ikinci dönem genel tekrar testimiz ve değerlendirme sorularımızı, soru çözümlerimizi yaptık. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımızdaki diğer videolarımızı da arkadaş çevrenizle paylaşırsanız ve izlerseniz sevineceğim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.